Arkadaşlar yeni bir ilanımız daha var. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Rektörlüğü'nden sözleşmeli personel alım ilanı altı yüz elli yedi sayılı kanunun dört B maddesine göre sıfır altı sıfır sekiz bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihli ve yedi Taksim on beş bin yedi yüz elli dört sayılı Bakanlar Kurulu kararı ile yürürlüğe konulan sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslar uyarınca üniversitemiz merkez ve bağlı birimlerinde istihdam edilmek üzere aşağıda belirtilen ünvanlarda yazılı ve sözlü sınav yapılmaksızın genel şartlar ile pozisyonla ilgili aranan özel şartları taşıyanlar arasında K P S S puanı esas alınarak sıralama yapılmak şart suretiyle personel alımı yapılacaktır. Genel şartlar altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesine belirtilen şartlara haiz olmak. Öğrenim durumu ön lisans olan pozisyonlara başvuracaklar için iki bin yirmi yılı K P S S P doksan üç, orta öğretim yani lise ve denge okulu pozisyonlarına başvuracaklar için iki bin yirmi yılı K P S S P doksan dört puanına sahip olmak, herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmak, sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esasların ek birinci maddesinde sözleşmeli personelin hizmet sözleşmesi esaslarına aykırı hareket etmesi nedeniyle kurumlarınca sözleşmesinin feshedilmesi veya sözleşme dönemi içinde sözleşmeyi tek taraflı feshetmesi halinde fesih tarihinden itibaren bir yıl geçmedikçe kamu kurum ve kuruluşlarının sözleşmeli personel pozisyonlarında yeniden istihdam edilemez şartını sağlıyor olmak. yedi bin üç yüz on beş sayılı Güvenlik Soruşturması ve Arşiv Araştırması Kanunu uyarınca yaptırılacak olan arşiv araştırması sonucu olumlu olmak. altı yüz elli yedi sayılı kanunun elli üçüncü maddesi hükümleri saklı kalmak kaydıyla görevini devamlı yapmasına engel olabilecek vücut veya akıl hastalığı bulunmamak. Şimdi orta öğretim yani lise ve denge okulu mezunu hemşire alımı var. K P S S P doksan dört orta öğretim kurumlarının hemşirelik, ebelik, sağlık memurluğu alanının hemşirelik dalı mezunu olmak şartı var. Ve iki bin yirmi yılı K P S S P doksan üç puan türünün en az yetmiş puan almış olma şartı var arkadaşlar. Bu pozisyonda istihdam edilecekler vardiyalı çalışma sistemine göre çalıştırılacaktır. Bu da bilgi olarak düşülmüş.
Ön lisans mezunu sağlık teknikerleri alınacakmış. Bir kişi P doksan üç puanı esas alınacak. Anestezi veya anestezi teknikerliği ön lisans programlarının birinden mezun olmak. iki bin yirmi yılı K P S S P doksan üç puan türünden altmış beş puan almış olmak. Bu pozisyonda istihdam edilecekler vardiyalı çalışma sistemine göre çalıştırılacaktır diyor bilgi notu olarak. Yine iki tane sağlık teknikeri K P S S P doksan üç puanıyla radyoloji, tıbbi görüntüleme teknikleri ön lisans programlarının birinden mezun olmak. P doksan üç puanının altmış beş olması, mezuniyet alanından en az beş yıl tecrübe sahibi olduğunu S G K hizmet dökümüyle belgelendirme şartı var. Ayrıntılı bilgi başvuru için gerekli evrakların onuncu maddesinde yer almaktadır diye de not düşülmüş ve yine vardiyalı çalışma sisteminde çalıştırılacaktır diyor. Bir teknisyen ön lisans mezunu P doksan üç puanıyla çay eksperliği veya çay tarım ve işletme teknoloji ön lisans programlarından mezun olma şartı var. Erkek olmalı. iki bin yirmi yılı P doksan üç puan türünden en az yetmiş almalı ve otuz yaşından gün almamış olmalı son başvuru tarihi itibariyle. Bu pozisyonda istihdam edilecekler Pazar ilçesinde bulunan Ziraat Fakültesi'nde çalıştırılacaktır diye de not düşürmüş arkadaşlar. Yine bir teknisyen P doksan üç, altmış puan alma şartı var. otuz yaşını geçmemiş olmalı. iki yıl tecrübe sahibi olması gerekiyor. Makine teknolojisi alanının bilgisayarlı makine imalatı dalında ve makine ön lisans programlarından mezun olması gerekiyor. Ortaöğretim programlarının makine teknolojisi alanını bilgisayarlı makine imalatı dalından veya makine ön lisans programlarından mezun olma şartı var ve iki yıl tecrübe sahibi, bunu da S G K dökümüyle belgelendirmesi gerekiyor. Yine bir teknisyen doksan dört K P S S P doksan dört puanıyla ortaöğretim kurumlarının elektrik elektronik teknolojisi alanının görüntü ve ses sistemleriyle haberleşme sistemleri dalının birinden mezun olmak, erkek olmak, iki bin yirmi yılı P doksan dört puandan yetmiş almış olmak ve son başvuru tarihi itibariyle de otuz yaşını doldurmamış olmak şartı var. Koruma ve güvenlik görevlisi iki kişi alınacakmış arkadaşlar. P doksan üç puanıyla özel güvenlik ve koruma, savunma ve güvenlik, güvenlik koruma ve güvenlik, asayişin sağlanması, güvenlik ve koruma ön lisans programlarından birinden mezun olmak, Erkek olması, iki bin dört tarihli ve beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun onuncu maddesinde yer alan şartları taşımak, beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanunun gereği özel güvenlik temel eğitimini başarıyla tamamlamış olmak ve valilik tarafından düzenlenen özel güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmak, özel güvenlik sertifikası ve kimlik kartının son başvuru tarihi itibariyle en az altı ay süreyle geçerliliğinin olması, son başvuru tarihi itibariyle otuz yaşından gün almamış olmak, en az bir yetmiş santim boyunda ve boyun son iki hanesi yazan, bunu şöyle söyleyelim, on beş santim fazla, on beş santim eksik olmamalı kilosu ve iki bin yirmi yılı K P S S puan türünün en az altmış beş olması ve bu pozisyonlarda çalışacakların vardiyalı çalışma sistemine uygun olması, yani böyle çalışacaklarını beyan ediyorlar. altmış beş alma şartı da var B doksan üç puanının. Temizlik görevlisi ve park ve bahçe için destek personeli alınıyor arkadaşlar. Lise ve denge okul mezunu olmak, herhangi birinden lise ve denge okulu herhangi birini bitirmek, erkek olmak, son başvuru tarihi itibariyle otuz yaşından gün almamış olmak ve P doksan dört puanının altmış beş puan almış olması. Bu pozisyonda istihdam edilecekler bina içi, bina dışı, park ve bahçe işlerinde çalıştırılacaklardır. Bu pozisyonda istihdam edilecekler Pazar ilçesinde bulunan Ziraat Fakültesinde çalıştırılacaktır diyor arkadaşlar. Ortaöğretim Lise ve Denge Okulu destek personeli temizlik görevlisi üç kişi, K P S S P doksan dört puanı altmış beş alma zorunluluğu var en az. Lise ve denge okul kurumlarının herhangi birinden mezun olmak ve otuz yaşını son başvuru tarihi itibariyle gün almamış olmak. Bu pozisyonda istihdam edilecekler bina içi, bina dışı, park ve bahçe işlerinde çalıştırılacaklardır. Bu pozisyonda istihdam edilecekler vardiyalı çalışma sistemine göre çalışacaklardır diye de vurgulamış arkadaşlar. Ee, başvurular otuz Kasım iki bin yirmi bir ile on dört Aralık iki bin yirmi bir tarihleri arasında istenilen belgeleriyle birlikte şahsen veya posta ile Personel Daire Başkanlığı'na yapılacaktır. Postada kaynaklanan gecikmelerden kurum sorumlu olmayacaktır. Adaylar sadece bir ilan koduna başvuru yapacaklardır. Aynı ya da farklı ünvanla birden fazla ilan koduna başvuru yapanların her iki başvurusu da geçersiz sayılacaktır. K P S S'de yüksek puan almak ilanda yer alan sözleşmeli pozisyona yerleştirmede tek başına hak kazandırmaz. Pozisyon için belirtilen genel ve özel şartlara da sahip olmayan adaylar değerlendirmeye alınmayacaktır diyor.
Asıl aday pozisyon sayısının dört katı kadar yedek aday, aday da belirlenecektir diyor. Asıl olarak yerleşen adaylardan feragat eden, sıralamaya girip yerleşme hakkı kazananlardan istenen belgeleri süresi içerisinde teslim etmeyenler, e, belgelerde başvuru şartlarını taşımadığı tespit edilen, arşiv araştırması sonucu olumsuz sonuçlanan adayların yerine de yedek adaylardan yerleştirme yapılacaktır diyor. Yapılan sıralamada adayların K P S S puanlarının eşit olması halinde, mezuniyet tarihi önce olana, bunların da eşit olması halinde yaşı küçük olana öncelik verilecektir diyor. Gerçeğe aykırı belge verenler ya da beyanda bulunanlar hakkında yasal işlem yapılacak, atamaları yapılmış ise atamaları iptal edilecektir. İdare tarafından da kendilerine bir bedel ödenmiş ise bu bedel yasal faiziyle birlikte tanzim edilecektir diyor. Alıma ilişkin tüm duyurular e, bakın arkadaşlar w w w nokta erdoğan nokta edu nokta tr internet adresinden yayınlanacaktır diyor. Başvuru formu personel nokta idari nokta erdoğan nokta edu nokta tr web adresinden arkadaşlar. Sizler de buradan bakabilirsiniz. Diploma ve mezuniyet belgesi E-Devlet'ten barkodlu olarak arkadaşlar. Daha sonra onaylatmak için aslı da yanınızda olmalı. Nüfus kayıt örneği yine E-Devlet'ten, bir adet vesikalık fotoğraf, erkek adaylar için askerlik durum belgesi E-Devlet'ten olabilir. Adli sicil kaydı yine E-Devlet'ten, iki bin yirmi yılı K P S S sonuç belgesi, koruma ve güvenlik görevlisi pozisyonunda istihdam edilecekler için özel güvenlik sertifikası ve kimlik kartı. Yine koruma ve güvenlik görevlisi pozisyonlarında istihdam edilecekler için başvuru süresi içerisinde alınmış olması kaydıyla istenen boy, kilo şartına sahip olduğuna ilişkin resmi veya özel sağlık kurumlarından alınmış onaylı belge, istenen adaylar için e, tecrübe sahibi olduğunu gösterir S G K hizmet döküm belgesi. Bakın o istenen adaylar tek tek belliydi. Bu pozisyonlarda istihdam edilecekler vardiyalı çalışma sistemine göre çalıştırılacaklar şartına istinaden e, vardiyalı çalışma engeli olmadığına ilişkin resmi ve özel sağlık kuruluşlarından alınmış onaylı sağlık raporu, tüm pozisyonlar için görevini devamlı yapmasına engel olabilecek vücut veya akıl hastalığı bulunmadığına ilişkin resmi veya özel sağlık kurumlarından alınmış onaylı sağlık raporu, emeklilik ve yaşlılık aylığı alıp almadığına ilişkin S G K'dan alınacak belge, bu belgeler sonuçlar açıklandıktan sonra sıralamaya girip yerleşme hakkı kazanan adaylar için istenecektir arkadaşlar. Sonraki belge on iki ve on üçüncü belgeler, bunu da unutmuyoruz. Müracaatı düşünen tüm arkadaşlarıma hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sevgiyle kalın. Her şey gönlünüzce.